Bu videomuzda son günlerin en merak edilen ve tartışılan konularından birine, günümüze ulaşan tarihi kaynak ve belgelerin ışığında bakalım. Osman Bey oğlu Orhan Gazi ile eşi olan Osmanlı'nın ilk yabancı gelini Holofira yani Nilüfer Hatun, tarihte ne zaman ve nasıl evlenmişlerdir? Bu evlilikten hangi şehzadeler dünyaya gelmiştir? Orhan Bey ile Holofira yani Müslüman olduktan sonraki ismi ile Nilüfer Hatun hakkındaki bilgilere ilk Osmanlı kaynaklarından Aşık Paşazade ile onu birebir tekrarlayan Neşri'de rastlanır. Bu kaynaklarda Holofira Hatun, Bursa civarında bulunan Yarhisar Tekfur'un kızı olarak geçer. Aşık Paşazade, Neşri ve onlardan istifade eden diğer Osmanlı kroniklerine göre Nilüfer Hatun, Bilecik Tekfur'un nişanlısıyken Osman Bey Bilecik fethi öncesinde yakınlarda bulunan düğün alayını basmıştır. Bu ani baskın sırasında Osman Gazi ve yanındaki alpleri gelin olarak hazırlanan Holofira Hatun'u da esir almışlardır. Daha sonra Müslümanlığı seçen Holofira Hatun ile Osman Bey'in büyük şehzadesi ve Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Gazi arasında düğün toyu kurulmuş ve böylece Orhan Bey ile Holofira evlenmişlerdir. Ancak ilk Osmanlı kaynaklarında yer alan bu bilgiler dönemin Bizans kaynakları ile teyit edilememiştir. Orhan Bey'in ilk eşi olan Holofira Hatun, tartışmalı olsa da Rumeli Fatihi Süleyman Paşa ile Orhan Bey'den sonra tahta çıkacak Sultan birinci Murad'ın annesidir. Son derece hayırsever bir kadın olan Nilüfer Hatun, Bursa'nın ve Orhan Bey'in gözde hanımefendisi olmuş ve tüm Bursa halkı tarafından çok sevilmiştir. Mezarı ise Bursa'da Orhan Gazi Türbesi'nde bulunur. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.